Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese iyi bir pazartesi ve iyi bir hafta diliyorum. Dünya piyasaları sakin bir başlangıç yapıyor. Avrupa piyasaları Paskalya tatili nedeniyle kapalı. Amerika bugün, Amerika'da trade açık olacak. Orada da hafif negatif bir seyir başladığını görüyoruz. Ee, bu hafta ekonomik veriler açısından e, en önemlileri global olarak çarşamba günü A B D tüfe verisi var. Aylık yüzde sıfır nokta iki gelmesi bekleniyor. sıfır nokta iki gelirse yıllık enflasyon A B D'de yüzde beş nokta bire gerilemiş olacak. Bir önceki ayda yüzde altıdaydı. Hatırlayacaksınız geçen Haziran ayı itibarıyla A B D'deki enflasyon peak etmişti yüzde dokuz nokta birde. Ondan sonra düzenli bir e, düşüşü takip ediyoruz. Uzun vadeli A B D Fed'in e, hedef enflasyon oranı yüzde ikidir ve para politikasını bunun çevresinde şekillendirmeye çalışıyor. E, Fed'in izleyeceği politika konusunda e, enteresan bir ayrışma hala var. E, o da bir sonraki Mayıs toplantısında bir faiz arttırma olabileceği, ancak ondan sonra Temmuz'dan itibaren de faiz indirimlerinin gelebileceği konusunda bir fiyatlama e, görüyoruz. E, ama Fed genelde o kadar çabuk hareket eden bir e, yapıda değil. Daha önceki tarihsel e, hareketlerine baktığımızda herhangi bir faiz artırım e, döngüsünden tekrar indirme döngüsüne geçmesi en erken yedi ay alıyor. Yani bu da iki bin yirmi üçün e, sonundan önce böyle bir hareket etmeyeceğini e, çıkarımına bakabiliriz. bin dokuz yüz otuzlardan itibaren gelen tarihsel yapıya baktığımızda. E, onun dışında çarşamba günü e, Fed tutanakları yayınlanacak akşam saat dokuzda. Onlar da önemli oluyor. E, her zaman e, bildiğimiz gibi. Onları da yakından takip ediyor olacağız. Daha sonra da Perşembe günü A B D üfe verileri var. E, ve e, bu hafta Cuma günü de e, perakende satış verilerini takip ediyor olacağız Amerika'da. Bunlar önemli global veriler. E, Türkiye'ye döndüğümüzde bugün cari açık datası açıklanacak. E, orada Ocak ayında biliyorsunuz dokuz nokta dokuz milyar dolar bir açık vardı. Bu ayki beklenti de sekiz buçuk milyar e, civarında. Yani yılın ilk iki ayında on sekiz milyar dolar bir e, cari açık vermemiz e, bekleniyor. E, geçen senenin tamamında kırk iki milyar e, dolar e, civarındaydı. Bu sene çok hızlı bir şekilde e, başladık. E, çok sürdürülebilecek bir momentum değil bu. E, Mart ayındaki bu rakamın e, Mart ayında biraz gerilemesini bekleriz. Çünkü dış ticaret verisinin e, öncü göstergeleri e, orada hafif bir gerileme on milyarın altına geldiği için e, burada da yedi nokta iki yedi milyar dolarlar seviyesine gerilemesini bekleriz ama yine de totalde baktığımızda birinci çeyrekte kabaca yirmi beş milyar dolarlık bir e, cari açık datası e, oldukça ürkütücü ve döviz üzerindeki en önemli e, faktör. Onun dışında baktığımızda geçen haftayı e, borsa yüzde iki nokta üç değer kazanarak kapadı. Çok güçsüz bir tepkiydi haftaya. Çok zayıf başladıktan sonra dört bin altı yüz seksen civarlarından bir tepki e, geldi. Bankacılık endeksi yine en çok düşen e, endeksi geçen hafta. E, biliyorsunuz B D D, gerek B D D K'nın gerek de Merkez Bankası'nın aldığı yeni makro ihtiyati tedbirler e, bulunuyor. E, T L mevduat oranında yüzde altmışın altında kalan bankalara ek menkul kıymet tesis zorunlulukları e, getirildi. Burada uygulanan ceza tutarları arttırıldı. E, yani ben baktığımda bu kadar e, her hafta gelen yeni regülasyonlarla e, cezalandırılan bankacılık sektörünün e, ucuz olduğunu iddia etsek de e, çok fazla tepki e, alımları dışında e, endeksin genelinden daha iyi bir getiri e, sunabileceğini e, sanmıyorum. E, şimdi baktığımızda e, teknik olarak e, beş bin önümüzde önemli bir direnç olarak duruyor. Zaten e, işlem hacimleri çok düşmüş durumda. Eylül-Ekim ayındaki en harika zamanlarda yüz elli milyarlara kadar çıkan işlem hacimleri elli milyar T L'ye kadar gerilemiş e, durumda. Buradan da çok sağlıklı bir trendin oluşmasını beklemek doğru olmaz. Seçime kadar böyle devam edeceğini düşünüyoruz e, açıkçası. dört bin altı yüzün altında e, satış baskısı daha da sertleşebilir. Orası şimdilik önemli bir destek olarak e, gözüküyor. E, bu hafta itibarıyla şirketler e, önümüzdeki bayram tatili başlamadan önce e, analistlerle konuşmalarını tamamlayacaklardır. Ondan sonra zaten bir e, iki dönemde e, herhangi bir data paylaşmaları yasak e, oluyor ve bayramdan sonraki haftada yavaş yavaş birinci çeyrek bilançolarını e, görüyor olacağız. Öne çıkacak sektörler e, Bir süredir zaten üzerine basarak söylüyoruz. E, havacılık sektörü e, yine iyi bir çeyrek e, geçirdi. Geçen seneden de daha iyi sonuçlar e, gelmesi şaşırtıcı olmaz. E, perakendeciliğin işleri iyi gidiyor. Herhangi bir e, aksama yok orada. Onlar da iyi karlar açıklamaya devam edecekler. Otomotiv rekor satışlarla yine kuvvetli bir e, çeyrek e, açıklayacak e, oradaki şirketlerde. E, daha sonra baktığımızda e, perakende şirketlerinde de, gıda dışı perakendelerde de e, elektronik e, eşya tüketiminin hızlı devam ettiği, bunun Teknosa'nın sonuçlara yardımcı olacağını, e, Teknosa, MediaMarkt gibi e, e, perakendecilere e, satış yapan e, Indes Bilgisayar gibi şirketlerin karlarının iyi geleceği çok şaşırtıcı olmaz. Onun dışında emtia şirketleri de biraz daha zayıflayan e, bir e, momentumdan geçmeye devam edecekler. E, orada Cemal zaten Ereğli e, konusundaki uyarılarını zamanında e, yapmaya e, devam etmişti. E, ama e, diğer emtialarla il, ilintili olan e, gübre sektörünün de e, zayıf bir e, çeyrek geçirdiğini söyleyebiliriz. Tüm dünyadaki e, gübre fiyatları ciddi şekilde gerilemeye devam ediyor. E, son olarak da e, seçime kadar artık bugün dahil yirmi üç buçuk gün kaldı. Haftaya Perşembe günü yarım gün Arife e, gününde e, partiler e, listelerini son hallerine getirip Yüksek Seçim Kurulu'na sundular. E, bunun tabii ki tepkileri ve yorumları da e, tartışılıyor. E, artık bundan sonra on dört Mayıs'a kadar e, bunun üzerindeki yapılan yorumların e, piyasa e, üzerindeki bu iştahsızlığı destekleyici faktörlerden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Anketleri takip ediyor olacağız ama e, endeksin e, gerçekten yükselmesini e, ne neden olacak katalist herhangi bir e, nokta yok. Çok daha net e, bu oluşan e, seçim listeleriyle ilgili ve bunların e, seçmen e, davranışlarındaki değişiklikleri anketlerde belli olur. Onlar hakkında önümüzdeki günlerde çıktıkça yorumlarımıza devam edeceğiz. Hepinize e, iyi haftalar, iyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Ben de birkaç şeyden bahsedeyim. Öncelikle geri alımlar devam ediyor ufak e, da olsa. Kervan Gıda, Aydem, Medika, Mediterra'da var, e, Medical Park, Alarko. Bunlardan en fazla olanı sekiz milyon T L ile Alarko'da görüyoruz. Onun arkasından da Kervan Gıda geliyor. E, birçok şirketin geri alım programı var. Önümüzdeki dönemde de olacaktır. E, şu anda e, şimdilik sınırlı, e, çok az rakamlardan sekiz milyona kadar varan bir geri alımdan e, bahsedebiliriz. Temettü açıklayan e, şirketler, e, yeni temettü açıklayan şirket yok. Sadece şunları söyle, dört şirket bugün temettü dağıtıyor olacak. Alka, Kalekim, Link ve Şekerbank. E, bunların hepsinin tem-, temettü dağıtımı bugün. E, onların altını çi-, çizeyim. E, bunların da temettü verimleri bir nokta yetmiş iki ile dört nokta yirmi dokuz arasında, e, değişti, değişiyor. E, başka genel anlamda en beğendiğimiz hisseleri bir, e, hızlıca hatırlatalım. E, bunlar bizim, e, kemikleşmiş olan, e, hisse, e, hisse önerilerimiz. E, BİM, Coca-Cola, Migros, Şişecam, T A V Havalimanları, Turkcell ve Tofaş. Bunların, e, yukarı potansiyelleri var hala. E, mesela Şişecam ve Tofaş'ta daha düşük görünse de, e, onlar da değerlendirme altında. Özellikle ilk çeyrek sonuçlarından sonra yeniden rakamları revize ediyor olacağız. E, şu anda bu şirketle ilişkili olumlu beklentilerimizin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu şirketlerin dışında birkaç gündür dikkatinizi çektiğimiz Aksa Enerji'den bahsetmek istiyorum. E, bu şirket enerji şirketleri arasında en korunaklı şirketlerden bir tanesi. E, neden korunaklı derseniz yaklaşık yüzde ellisi cirosunun, e, Afrika bölgesinden geliyor ve önceden garanti edilmiş rakamlar üzerinden satın alma var. Biz şirketle de görüştük. O da bizi biraz daha rahatlatıyor şirketle ilgili, e, görüşlerimiz açısından. Şunu görüyoruz. Tabii ki özellikle iç piyasadaki, e, durumdan dolayı fiyat düşüşlerinden beri bir miktar düşüş olacaktır. Karlılıkta dolar olarak geçen yıl üç yüz doksan milyon dolarlık bir kar, e, EBITDA'sı vardı. Bu yıl düşecektir ama yine de biz hem T L'ye düşündüğümüzde seviyesini hem de, e, düşüşün sınırlı olacağını, e, ve korunaklı olacağını düşündüğümüzde, e, gerçekten de makul seviyelerde, e, yaklaşık son üç aydır da endeksin altında getiri sağlamış. Hatta mutlak olarak da yüzde yirmi yedi değer kaybetmiş. Hesaplarımıza göre iki bin yirmi iki ile yedi, e, E V EBITDA çarpanıyla ama iki bin yirmi üç ile yine bakarsak daha düşük rakamlarda. Bu da, e, borçluk oranları da bu arada düşük olan bir şirket. Üzerine bir de şunu söyleyebilirim. Son dönemde, e, biz notumuzu paylaştıktan sonra Gana'da bir proje açıkladılar ki bu elli altmış milyon dolarlık bir katkı. Normalde iki, üç yüz doksan milyon dolarlık bir EBITDA'sı olan bir şirket iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi üçün elli altmış e, milyon dolar iyi bir rakam sadece bu Gana tarafında. Ayrıca hafta sonu çıkan bir haber var. E, o bence daha da, e, kritik. Önümüzdeki dönemde katalizör olabilecek gelişmelerden bir tanesi. O da özellikle E P D K'nın verdiği lisanslar. E, bu lisanslar tam olarak açıklanmadı ama önümüzdeki dönemde en büyük adaylardan biri, e, Aksa. Yani bunu, e, hafta sonu yapılan açıklamada E P D Başkanı işte depolamalı rüzgar ve enerji, güneş enerjisi alanında ilk ön lisansların verildiğini, e, bir buçuk milyar dolarlık yatırımın sahaya yansıyacağını bildirdi. Yani satır aralarına bakarsanız özellikle doğalgaz tarafındaki sıkıntıları da göz önüne aldığınızda ciddi bir şekilde şey var, bu tara-, bu alanda bir ihtiyaç var. Uzun lafın kısası bunu uzun uzun anlattım ki böyle fırsatlar çok fazla olmuyor. E, bunu da, e, yatırımcılarla kesinlikle paylaşabilirsiniz. Biz de zaten notla paylaştık. Yani şu ortamda döviz riskine karşı da yine Aksa Enerji, e, korunaklı görünüyor. Temettü veriyorlar bu ay içerisinde. E, yaklaşık sıfır nokta iki, e, sıfır nokta sekiz T L'lik bir temettü var. Ee, yine altını çizeyim ki bu katalizör gelişmelerle birlikte enerji dediğin zaman ilk aklınıza gelebilecek hisse olabilir. Onun dışında da borsada diğer emtialarla ilgili daha negatif bir resim çizerken görecek, görece, e, bu şirketin daha da, e, korunaklı olabileceğinin, e, altını çizeyim. Yani bunu, e, özellikle, e, bayrak kaldırmak isterim, e, ki Cuma günü de Perşembe günü de bunun altını çizdik. E, benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.